Bugün sizlere Muğla'nın en öncelikli konularından, sorunlarından olan çevre ve bununla ilgili olarak tabii ki turizm, sürdürülebilir konular üzerinde bir sohbet yapacağız. Bu üç kavram Muğla'yı aslında bir bakıma Muğla'nın dinamiklerini en iyi açıklayan kavramlar olduğunu düşünüyorum. Niçin? Çünkü Muğla'nın ekonomik ve toplumsal faaliyet alanlarından belki de birincisi turizm. Tabii turizm deyince turizm bir doğal çevre üzerine gerçekleşiyor. Tabii ki aynı zamanda birçok toplumsal etkileri olan bir faaliyet alanı. Bu ikisi birden, yani turizmin hem doğa ile olan ilişkileri hem de toplumla ilgili olan ilişkilerini göz önüne aldığımızda da sürdürülebilirlik kavramı gündeme geliyor. Bu açıdan baktığımızda Muğla Türkiye'nin en önemli turizm kentlerinden birisi. İlk üçte belki yer alabilir. İşte birincisi İstanbul, ikincisi Antalya, üçüncüsü Muğla olabilir. Ama birçok farklı noktadan da Muğla aslında ilk birinci sırada yer alabilir. Doğal güzellikler açısından, işte 1200 kilometreden uzun kıyı şeridi olması açısından vesaire. Ama bununla birlikte tabii çok fazla turizm gelirleri buradan elde ediliyor. Turizm gelirleri açısından da <clears throat> gene ilk üçte dörtte yer alıyor Muğla ili. Ve uluslararası turizm açısından da aynı şekilde öncelikli turizm beldelerinden birisi ve dünya çapında bir destinasyon artık Muğla. Tabii ki bunlar son derece önemli. Bununla birlikte gündeme gelen konular, bütün bunların peki toplumsal etkileri nedir, çevresel etkileri nedir ve sürdürülebilirlik bağlamında nedir? Maalesef bu toplumsal etkiler ve özellikle çevresel etkiler bağlamında turizmin gelişimine baktığımızda, Muğla'da son 20-30 yıldan beri gelişimine baktığımızda çok önemli çevresel etkileri olduğunu görebiliyoruz. Turizm yatak kapasitesi müthiş bir şekilde artmış durumda. İşte 100 binlere ulaşmış durumda Muğla, özellikle Bodrum, Marmaris ve Fethiye ilçeleri söz konusu olduğunda 100 binler aşmış durumda. Ve yaz nüfusu bunların her birini 500 bin ile 1 milyona yaklaşıyor zaman zaman Bodrum'da özellikle bayram tatillerini düşündüğümüzde. Peki bu kadar büyük bir ekonomi, bu kadar büyük bir toplumsal etkileşimin tabii ki çevresel etkileri olması da kaçınılmaz. Ve bunun sonucunda da bütün bu ekonomik katkılarının yanında işte kirliliği, deniz kirliliği, doğal alanların <clears throat> giderek tahrip olması, çok yoğun yapılaşma, doğal kaynakların yetersiz hale gelmesi, mesela içme suyu sorunu Bodrum için düşündüğümüzde son birkaç yıldan beri yaklaşık, yani uzun yıllara dayanıyor ama son birkaç yıldan beri çok daha yakıcı bir sorun haline geldi. Dolayısıyla turizmin son 20-30 yılda yöremizde müthiş bir şekilde gelişmesinin tabii çok önemli çevresel boyutu ve çevresel maliyetleri var. Bu noktada da karşımıza gelen diğer bir kavram sürdürülebilirlik kavramı. Yani biz doğal kaynakları ve toplumsal kaynakları turizm açısından eğer sürdürülebilir bir formda kullanamazsak maalesef ki turizmin geleceği Muğla ilimizde özellikle işte Marmaris, Fethiye ve Bodrum ilçeleri söz konusu olduğunda bize çok parlak bir gelecek sunmayabilir. Dolayısıyla mutlaka turizmin gelişmesi açısından sürdürülebilirlik kavramını gündeme almamız gerekiyor. Doğal kaynakları çok dikkatli ve özenli bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Yapılaşma yoğunluğunu mutlaka sınırlandırmamız gerekiyor. Şimdi bu söylediklerim maalesef yaşadığımız gerçekliklerle tam uyuşmadığı gibi bir bakıma tam tersi bir gelişim. Yani bir taraftan bu sürdürülebilirlik açısından doğal kaynakların, kıyısal alanların, ormanlık alanların, sulak alanların sürdürülebilir kullanımı için daha yoğun, daha az yoğun bir yapılaşma gerekirken ama bir yandan da yapılaşmanın müthiş bir şekilde arttığını görüyoruz. Ve hatta bu yapılaşmanın sadece kıyı alanlarında değil artık gene bu pandemiyle birlikte ortaya çıkan bir süreç büyük şehirlerden özellikle Muğla'nın kırsal alanlarına yoğun bir göç var. Bir bakıma tersine göç diyebilecek olduğumuz bir göç hareketi var. Ve fiili nüfusu artık yerleşik fiili nüfusu Muğla'nın yaklaşık 2 milyon olduğu, 2 milyon civarında olduğu tahmin ediliyor. Ve bu 2 milyon nüfusun en az %10'unun son 5 yılda yaklaşık 5 ile 10 yıl arasında büyük şehirlerden Muğla'ya gelmiş ve Muğla'nın özellikle kırsal mahallelerin yerleşmiş olanlar olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla yapılaşma artık sadece kıyı ilçelerinde değil, iç ilçelerde de bu yoğun yapılaşmayı görebiliyoruz. Birçok köyümüzde yani kıyıya 30, 50 hatta 100 kilometre uzakta bulunan birçok kıyıdan uzaktaki kırsal mahallelerimizde de yoğun yapılaşmalar olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla artık bu bütün bahsettiğimiz sorunlar, yani bu alanların turizm açısından doğal alanların, doğal kaynakların sürdürülebilir kullanımı söz konusu olduğunda çok ciddi risklerle, çok daha ciddi risklerle karşı karşıyayız. Mesela bir 10 yıl öncesine göre bu risklerin çok daha büyümüş olduğunu görüyoruz. Ve maalesef önümüzdeki dönemde bu risklerin daha da artma eğiliminde olduğunu görüyoruz. Bu arada Biliyorsunuz tam da yerel seçimler, 2024 yerel seçimler arefesindeyiz. İki yaklaşık 2 ay bir süre var ve Muğla ilinde artık adaylar belli oldu. Büyükşehir adayları ve ilçe belediye adaylar, hemen hemen tüm partiler adaylarını kesinleştirdi. Ve bu adaylar açısından yani bütün anlattıklarım tabii politik bir boyutu var. Adaylara belki önerilerimiz çok ciddi bir konuda karar vermekle karşı karşıyalar aslında adaylarımız. Yani mevcut yapılaşma yoğunluğunu daha da sınırlandırılan ve daha sürdürülebilir bir yapıya doğru mu evrilecek Muğla'da turizm ve tüm turizme bağlı olarak tüm diğer ekonomik aktiviteler, yoksa önümüzdeki 3-5 yılda 10 yılda daha da mı artacak bu yapılaşma yoğunluğu? Bu ciddi bir aslında karar aşaması ve umuyoruz ki adaylarımızdan önümüzdeki bu 2 aylık sürede bu konuda somut öneriler ortaya koyarlar. Yani giderek yapılaşma yoğunluğunun artması, turizmin giderek artması yönünde mi bir eğilim gösterecekler, yoksa bunların özellikle yapılaşmanın sınırlandırılması ve buna karşın turizmin daha nitelikli, daha sürdürülebilir, daha yüksek kar amacı elde etmeye yönelik bir daha nitelikli bir turizme doğru mu yönelmesi söz konusu olacak. Bu konuda açıkçası adaylardan öneriler bekliyoruz. Ya adayların ya da bu konudaki politik önceliklerini bekliyoruz. Dediğimiz gibi eğer turizmin Muğla ili için daha uzun vadeli bir ekonomik ve sosyal gelişme aracı olarak görmek istiyorsak mutlaka bu sürdürülebilirlik meselesinin ve kaynakların, toplumsal, doğal ve kültürel kaynakların daha uzun süre kullanımına yönelik politikalar geliştirmesi gerekiyor. Ama mevcut politikalar sürdürülürse, yani yapılaşma yoğunluklu ve kıyı turizmi yoğunluklu bir turizm eğer sürdürülürse maalesef turizmin Muğla'da çok da uzun vadeli olarak geleceğin olmadığını düşünebiliriz. Geleceğin olmadığını derken yani turizmden elde edilen gelir toplumsal fayda açısından baktığımızda bundan söz ediyoruz. Mesela bunun göstergelerinden birisi de kişi başına harcanan para miktarı. Yani turist geliyor işte ortalama bu bir ara 400-500 dolarlara kadar düşmüştü harcama Kişi başına turistin harcadığı miktar. Şu anda bu 800 dolarlara kadar falan çıkmış durumda. Bu batıya gittiğimizde bu 1200-1500 dolar. Mesela Amerika'da 1500 dolar harcıyor Amerika'yı ziyaret eden bir turist bu ziyaret süresinde. Türkiye'de bu 700-800 dolar civarında. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Giderek daha az para, daha çok turist geliyor ama daha az para harcıyor. Ve dolayısıyla bunun çevresel ve toplumsal maliyeti daha yüksek oluyor. Halbuki bunu biraz tersine çevirmemiz lazım. Belki daha az turist ama daha çok para harcayan turiste doğru yönlendirmemiz lazım gidişatı. Bunun için de mutlaka daha sürdürülebilir bir turizm formuna doğru bir dönüşüm gerçekleştirmemiz lazım. Bunun için de biraz önce bahsettiğimiz gibi doğal, kültürel ve toplumsal kaynakların, insan kaynakların çok dikkatli bir şekilde ve sürdürülebilir ilkelerine uygun bir şekilde kullanılması lazım.